Yatay bir yolda duruştan harekete geçen bir araç düzgün hızlanarak yüz altmış metre yol aldığında hızı kırk oluyor. Aracın hızı son iki saniyede kaç metre bölü saniye değişmiştir? Aracımızın ivmesini bulursak ki ivme bir saniyedeki hız değişimi. O halde iki saniyedeki hız değişimi aslında iki A, ivmenin iki katı sorulmaktadır. Peki duruştan harekete geçen ara-, aracınızı kırk olana kadar yüz altmış metre yol aldığına göre ve düzgün hızlandığına göre ivmesi nedir? Bunu cevaplamak için grafik de kullanabilirim ama en hızlı yol zamandan bağımsız hız denklemi. Ki şöyleydi. Son hızın karesi ilk hızın karesi artı hızlandığı için iki çarpı A çarpı yer değiştirme. Burada ilk hızımız sıfır. Son hızın kırk olması için iki çarpı ivmesi kaç olmalı? Yer değiştirmede yüz altmış. İvme o halde buradan kırkın karesi bin altı yüz bölü iki çarpı yüz altmıştır. Yani beştir. İvmem beş ise saniyede hızım beş değişiyor. iki saniyede soruluyor. iki kere beşten on değişim olacaktır. Cevap C seçeneğidir.